Arkadaşlar. Burada Kral Şoel kartları çekiyordum ben. Evet. Yanlışlıkla parmağım değdi. Şey yaparken bir elim parmağım bir şeyim diye dedi. Bak şöyleydim. Bir kart çekiyordum. Bak şunu. Böyle yapıyordum. Böyle yaparken şöyle parmağım git şöyle bak gösterirken böyle parmağım şöyle oldu, kayıt tuşuna bastı, şey oldu. Evet, devam ediyoruz. Ve bu videoya eğer 2 like gelirse, 2 like istiyorum, çok istemiyorum. 2 like gelirse Kral Şoel oynayacağım. Evet. Daha çekelim mi? Yoksa Tomruk. Yok lan, Tomruk için çekiyorum lan hadi. Hadi Tomruk çıksın, bitireceğim videoyu. Çıktı mı lan? He, çıktı ama. Tomruk. Hadi Tomruk. Hadi Tomruk. Hadi Tomruk. Tomruk çıktı mı? Çıktı. Vallahi Tomruk çıktı. Tomruk. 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 Zehir. Mezarlık. Bu kadar. <laughs> Tamam. Bu ikinci video biraz kısa oldu ama neyse, hadi görüşürüz. Bye.